Kazanacak? Acaba hangisi kazanacak? Hadi bak. Yapın bakalım. Hayır. Evet çocuklar.
İkisi de değil mi?
Sizin öyle de dur, öyle dursun. Evet bilemediler. İkisi de bilemedi.
Hadi söyle, çok heyecanlıyım.
Ve söylüyorum, skor bir bir oldu.
Evet. <laughs>
bir bir oldu. <laughs> Bak ördek nasıl güldü. Evet çocuklar hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhabalar.
Evet nasılsınız bakalım çocuklar, iyi misiniz? Ha?
Bizi gördüler, bizi gördüler daha iyi oldular diye düşünüyorum.
Aynen eşlik ettiler.
Sence?
Aynen, bence de olabilirler çünkü bu enerjimiz enerjimiz yani.
Evet. Aynen bu enerjimiz.
Değil mi?
Bu enerjimiz onlara enerji katıyor.
E- evet, onlar gidebilir.
Bu enerjimiz bütün çocukları da ne yapıyor?
Güzel etkiler mi yaratıyor?
Enerjilendiriyor.
Aynen, enerjilerini enerjilendiriyor.
Aynen. Aynen öyle.
Enerjilerini, aynen doğru. Aynen doğru. Doğru,
Şimdi
Bravo.
evet doğru.
Allah.
Şimdi çocuklar biz biliyorsunuz ellerimizle ellerimize böyle gölge oyunları yapıyoruz değil mi İnanlar?
Anlat.
Böyle ellerimizle çeşitli hayvan figürleri, insan figürleri ve çizgi film karakterleri yapıyoruz. Böyle ellerimizle aklınıza gelebilen hemen hemen bütün hayvanları yapabiliyoruz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Şöyle yapacağız.
Ne yapacağız?
Siz şimdi birazdan Mesut abimiz ve Ünal abimiz buraya oturacak. Işığımızı açacağız ve perdeye bir ışık yansıyacak. Ellerle gölge oyunu yapmaya başlayacağız ama şöyle bir şey yapacağız. Şimdi biz dış sesle bu kağıtları teker teker açacağız. Kameraya da göstereceğiz ama bu isimleri Ünal abimiz ve Mesut abimiz görmeyecek. Niye?
Görmeyecek.
Evet görmeyecek çünkü ikisi birden kağıtta çıkan ismi, hayvanı tahmin edip gölgede yapmaya çalışacaklar. Doğru tahmin edip yapabilenlere artı bir puan kazandıracak.
Oley be.
Evet.
Oley be.
Evet. Acaba hangisi kazanacak? Acaba hangisi kazanacak? Hadi bakalım. Ve bir...
Şimdiden, şimdiden geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim ya. Sonra göreceğiz.
O zaman ben size iyi şanslar diliyorum.
Göreceğiz.
Teşekkür ederiz.
Sana da iyi şanslar diliyorum.
Yarışmaya başlıyoruz o zaman. Tamam.
Sana da iyi şanslar diliyorum. <laughs> Evet.
Tamam göreceğiz sonra.
O zaman ne yapıyoruz? üç, iki, bir deyip yarışmaya geçelim mi?
O zaman aynen.
Evet.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Evet çocuklar. Şimdi yarışmamıza başlıyoruz ama onun öncesinde Mesut abimize ve Ünal abimize bir soralım bakalım. Heyecanlılar mı?
Seni seviyorum.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısın Ünal abi?
Hazırım.
Hazır mısın Mesut abi?
Hazırım ben. Hazırım.
O zaman çocuklar yarışmaya başlıyoruz ve ben şöyle kağıtlarımızdan bir tane seçiyorum.
Başlayabiliriz. Hadi bakalım.
Bir tane, evet seçtim. Geliyorum. Evet bakalım. Önce ben bir bakayım. Evet kamerayı da göstereyim. Evet dış ses gördün mü?
Tamam, evet, dış ses de gördü. Evet, Ünal abi ve Mesut abi biz ilk kağıdımızı seçtik. Ben şimdi üçten geriye sayacağım. İkiniz aynı anda buradaki hayvanı tahmin edip gölgesini yapacaksınız. Hazır mıyız? Hazırız.
Hazırız.
O zaman sayıyorum. üç, iki, bir. Yapın bakalım. Hayır. Evet çocuklar.
İkisi de değil mi?
Sizin öyle de dur, öyle dursun. Evet, bilemediler. İkisi de bilemedi. Evet ama bakın.
Peki bu hayvanlar hangi hayvanlar acaba?
Bakın çocuklar çok güzel hayvanlar yaptılar. Gördünüz mü? Dış ses, sence bunlar hangi hayvan biliyor musun?
Hmm, biliyorum.
Şu soldaki hangi hayvan? Şu soldaki, bu taraftaki.
Bence köpek o.
Evet, bravo. Tebrik ederim. Hemen tahmin ettin. Peki diğeri hangisi? Geyik, süper.
Geyik.
Evet, çok güzel yaptılar ama bilemediler.
Bu sorumuzdan ödül kazanamadı, bunu eliyoruz. Bu arada o yaptığınız iki hayvan, iki hayvanda galiba yok. Ben size ipucu vereyim. Bu kağıtlarda ikisi de olmayabilir. Ama siz yine size kalmış tabii, yine o hayvanları tekrardan yapabilirsiniz.
Evet, şimdi tekrardan seçiyoruz dış ses. Bakalım, evet seçtik.
Evet Hasan abi.
Evet, ikinci hayvanımızı da seçtik. Açıyoruz bakalım. Oo, çok güzel hayvan çocuklar, gördünüz mü?
Ben hazırım.
Evet. Gördün mü dış ses?
Buldum ya.
Çok güzel.
Gördüm.
Bu sefer yapacağım.
Evet.
Bu sefer bulacağım.
Hazır mıyız? Ünal abi, Mesut abi hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
Evet. Çekelim bakalım onları da bir yüz ifadelerine bakalım.
Ben hazırım.
Hazır mıyız?
Hazırım. Okey.
Tamam. O zaman geliyor.
Okey. Son.
Sayıyorum. üç, iki, bir.
İki, bir.
Yapın bakalım. Yes!
Yes be!
Evet. Mesut abimiz bir sıfır öne
Evet. <laughs>
Yes!
geçti.
Yes!
Maymun değildi. Mesut abimiz bir sıfır öne geçti. Doğru tahmin etti.
Gördün değil mi? Geçmiş olsun. Gördün.
Evet, skorda, skorda aklımızda tutuyoruz.
Görmedim, hayır.
Mesut abimiz bir, Ünal abimiz sıfır.
Ne demiştim ben?
Sıfır.
Tahminim çok iyidir. Kazanacağım demiştim. İnşallah bu şekilde devam ederiz. bir sıfır öndeyim.
Daha, daha yeni
Evet, bir sıfır
Evet.
başladık.
önde. Şimdi son dört tane kağıdımız kaldı.
Daha yeni başladık yarışmaya.
Ünal abi bak, dikkatli olman lazım ha. Ben şöyle de geçeyim Ünal abi.
Çok iyi.
Alas veriyorum
Çok iyi.
Ünal abi
kardeşim.
Yes.
dikkatli olman lazım ha.
Kardeşim alas veriyorum.
Evet, üçüncü kağıdımızı seçiyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman şöyle karıştırıyorum ve seçtim. Evet, geliyor. Bakalım.
Hadi.
Bakalım. Oo. Oo, bakın. Evet, gördün mü dış ses? Tamam, o zaman ben de gördüm. Evet çocuklar, hazır mıyız? Ünal abi ve Mesut abi hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız. Evet.
Hazırız.
Bu arada o yaptığınız, hani şimdi toplam dört tane hayvan yaptınız. Bir tanesini sen bildin. Üç hayvan arasından bir tanesi olabilir bu.
Evet.
O üç tane hayvan arasından bir tanesi olabilir. Size ipucu vereyim. O zaman sayıyorum. Üçten geriye. Üç, iki, bir. Yapın bakalım. Geldi. <laughs> Hayır.
<laughs> Hayır.
Yapma be. Vallahi var ya.
Değil, geyik değil. Geyik değil, bilemedim.
Bilemediniz.
Peki ne olduğunu söyleyebilir misin? Ama bu öyle
Söyle çok merak ettim.
Bu neydi biliyor musun? Aa,
Ettim.
bakın bu neydi? Maymun.
Oo, seni yapmayacakmışız ya.
Evet yapmıştım. <laughs> Demiştim.
Seni yazmışlar. Seni yazmışlar oraya.
Demiştim.
Lan maymun yapmıştın ya.
Demiştim evet, maymun yapmıştım. Bakalım.
Oyun
Bu arada
Evet Hasan abi.
bittikten sonra başlayacak.
çocuklar siz de tahmin edin. Kağıdı açmadan siz de tahmin edin bakalım acaba ne? Bilenler yorumlara yazsınlar ben bilmiştim kağıt açılmadan diye. Evet açıyoruz. Oo, çok güzel.
Yaklaştır Hasan abi.
Çok güzel. Bu bu arada hadi size ipucu vereyim.
Bakıyorum.
Bu suda yaşıyor. Suda ama karada da yaşıyor. Hem karada hem suda. Evet. Gördün mü dış ses?
Evet gördüm.
Evet. O zaman ben de gördüm. Üçten geriye sayıyorum. Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
Bak size çok güzel ipucu verdim. Hem suda hem karada yaşıyor.
Hazır. Teşekkür ederim. Hasan abi sağ ol.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Yapın bakalım. Evet, biriniz bildi ama acaba hangisi bildi dış ses?
Hangisi acaba?
Birisi bildi.
Hadi söyle, çok heyecanlıyım.
Ve söylüyorum, skor bir bir oldu.
Evet. <laughs>
<laughs> bir bir oldu.
Aa.
<laughs> Bak ördek nasıl güldü. İnal abimiz bildi ve skor bir bir oldu.
Bir bir oldu.
Çünkü bu ördekti çocuklar. Evet. Skorunu seçtik bir tanesini.
Bu maç benim Ünal.
Bakalım buradan ne çıkacak?
Bu maç benim.
Evet. Ne çıkacak sizce?
Dostluk kazansın kardeşim. Dostluk kazanacak ya, bu maç benim yani.
Evet bakalım. Önce ben bakayım. Evet.
Onları ben yiyeceğim.
Oo. Çok güzel bir hayvan çocuklar.
Yaklaştır Hasan abi.
Çok güzel bir hayvan. Siz bunu elinizle yapabiliyor musunuz evde gölgede? Yapabiliyor musunuz? Bakalım. Evet. Biz şimdi bunun hakkında size ipucu...
Evet, sayabilirsin.
Evet. üç, iki, bir yapın bakalım. Evet, birisi şu an öne geçti.
Birisi şu an bildi.
Ay, dış ses sen söyle bakalım kim öne geçti?
Tabii ki de Mesut abim öne
Yes!
Evet, Mesut abi öne
geçti.
Yes!
geçti.
İşte bu. Ne demiştim ben? Bu maçı alacağım demiştim.
Evet, Mesut abi deve yapıp öne geçti.
Evet, bu maç benim.
Getiriyorum, gösteriyorum. Evet, dış ses göster bakalım. Gösterdin mi dış ses?
Evet gösterdim.
Evet, o zaman kapatıyorum.
Bu son tur değil mi?
Evet, bu son hayvanımız.
Bu son. Evet, son.
O zaman sayıyorum üçten geri. Ünal abi bak geridesin. İyi düşünmen lazım. Böyle güzel bir hayvan. Güzel bir hayvan yani.
Evet.
<laughs> Evet.
Çok, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bütün hayvanlar güzeldir Hasan Bey.
Evet, bütün hayvanlar güzel, doğru.
Ama yani bütün hayvanlar güzel, evet.
Ve hayvanları çok seviyoruz değil mi? Ünal Mesut abi, Ünal abi.
O hayvanları ben çok severim, evet.
Evet, o zaman sayıyorum üçten geriye. Üç, iki, bir yapın bakalım.
İki, bir.
Aa, ikisi de bilemedi çocuklar.
Aa, ikisi de bilemedi.
Hadi ya, olmadı mı?
İkisi de bilemedi ama dış ses.
Evet.
Bu, bunlar hangi hayvan sen biliyor musun?
Sağdakini ben söyleyeyim, soldakini sen söyle.
Tamam söyle bakalım.
Sağdaki fil.
Evet fil, bravo, tebrik ederim.
Değil mi Hasan abi?
Soldaki de ne biliyor musun? Böyle hatta sabahları böyle köylerde erken öterler ve insanları uyandırırlar.
Aa!
Neydi? Horoz.
Horoz.
Evet soldaki.
Evet.
Şimdi ikiniz de bu Mesut kazandı.
O zaman bu ne demek oluyor? Oyunu ben kazandım.
Mesut abi kazandı.
Evet. Teşekkür ederim Hasan Bey.
Rica ederim kardeşim.
Evet, üzülüyor şu an. Evet şu an üzülüyor. Tamam geçer geçer. Merak etme. Tamam bir dahaki oyunda ben yenileceğim direkt. Tamam mı? Bir dahaki oyunda ben yenileceğim sana.
Tabii Ünal abi tamam.
Dostluk kazandı arkadaşlar.
Ama gerçi o zaman kapanışa geçelim mi?
Dostluk kazandı. Kapanışa geçelim o zaman ya.
Bugünün kazananı Mesut abimiz oldu ama tabi bu yarışmaların devamı gelecek. Ünal abimiz büyük ihtimal öcünü alacak ve diğer yarışmalarda o da kazanacak.
Evet. İntikam alacağım.
Çünkü onun da kazanma hakkı var. Ünal abimiz, Ünal abimiz,
İntikam alacağım.
Üzülme Ünal abi.
Ünal abi senin de kazanma hakkın var. Tam intikamını alacaksın aynen.
İntikam alacağım.
Hepinize, hepinize bizleri izlediğiniz, izlediğiniz için
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
bir dahaki videolarda videoyu beğendiyseniz ne
Videoyu beğendilerse ne yapsınlar? Beğensinler.
Kanalımıza
yapın?
Beğensinler mi?
Beğenmeyi unutmasınlar.
bir saniye şöyle çekin lütfen. Kanalımıza
Abone olun.
Olun.
evet.
Ama videodan önce beğen tuşu var.
Hepinize
Oraya be, be, tıklasınlar oraya bir
Evet
ama ya çocuklar
tane. Oraya bir tıklasınlar
oraya tıklamanız lazım arkadaşlar.
bir, bir be-
oraya bir ya.
Şu an nerede sağda mı solda mı yeni bir şey söyleyeceğim.
beğenin yani. Ya orada bir beğenin yani.
Hani yeni başladığım için sağ mı sol mu nerede olduğumu bilmiyorum ama işte o yazıyı gördüğünüz zaman abone olun.
Şuraya bir
Beğen tuşuna basın. O kadar.
O zaman hepinize öpücüklerim.
Kucak dolusu sevgiler.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın çocuklar.
Videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Güle güle.
Sağlıcakla.